Bursa günlerim. Bursa'yı gezen görür Osmanlı mirasını. Sevgiye nakış ören unutur yarasını. Türkü mekanlarında aşıklar hep buluşur. Dertliler derman arar, söz ehli de konuşur. Set başının düzünü gördüm yaren yüzünü. Gönüller bir olunca kim dinler el sözünü? Emir Sultan karşılar gelen konuklarını. Dile gelip söylese perişan hallarımı. Uludağım dondurur yeşillik, göz doldurur. Yanık yüreklerin ateşini söndürür. Muradiye semtinde tarih, yatıyor tarih. Görüp de ders alsalar olur kamil ve salih. Çok şey gördüm Bursa'da. Doymadan gideceğim. Ayrılmak çok zor ama sılama ereceğim. Ulu Cami uludur. Yol sevenler yoludur. Malkoç Ali söylersin, ömrünün sonu mudur?